Brezilya 1. Futbol Ligi'nde, Serie A, Flamengo, sahasında Ceará'yı 1-0 yenerek şampiyonluğunu ilan etti. Rio de Janeiro'daki Aracana Stadında oynanan 37. hafta maçının tek golü, 37 dakikada Samuel Lino'dan geldi. Flamengo, bu sonuçla ligin sona ermesine bir hafta kala Palmeiras'ın 5 puan önünde 9 lig şampiyonluğunu kazandı. Filipe Luis yönetimindeki Flamengo, bu sezon Brasileirão, Brezilya Lig Şampiyonluğu ile Libertadores Kupası, Brezilya Süper Kupası, Carioca Şampiyonası, Rio de Janeiro Eyalet Şampiyonası ve Copa do Brasil, Brezilya Kupası, kupalarını da müzesine götürdü.